Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba ve bir süredir başka faaliyetlerle uğraşıyordum ve Art T V'nin mutat yayınlarına biraz ara vermiştim. Ama tabii boş durmadım. Yine bir şeyler yaptım. Çeviri yapıyordum daha ziyade ve bugün yükledim son halini o çevirinin. Ee, Bizans tarihiyle ilgili bir kitabı çevirip yükledim. beş yüz sayfaya yakın. Tabii böyle şeylerde insanın, e, yoğunlaşması, konsantre olması, kapanması lazım. Ancak o şekilde şey çıkıyor. Bir, e, ürün çıkıyor. Ürün değil aslında. Yani ürün denilemez çünkü ticari bir şey değil ama eser diyelim. Roma İmparatoru Julian'ın hayatını anlatan İngilizce bir kitabı Türkçe'ye çevirdim. Henüz tabii tam noktası virgülü düzgün olmayabilir ama taslağı bitti diyelim. Ee, ve eski bir kitap. Yani öyle ilgi falan çekmeyecek bir kitap. Onu çevirmekle uğraşıyordum. Akademik siteye yükledim. Benim akademik siteye bakabilirsiniz oradan. Son yüklediğim dosyaya. Ve dolayısıyla benden kitap, e, tavsiyesi isteyenlere öncelikle kendi çevirdiğim kitabı söyleyebilirim ama bunun ticari bir manası yok. Yani benim cebime para girmez, sizin cebinizden bir şey çıkmaz. Meraklısı varsa alır bilgisayarına okur ya da, e, onu bir mücellithanede <laughs> eskiden öyle diyordu. Mücellithanede ya da Copy Center'da, e, kitap haline getirtip okuyabilir. Ben öncelikle onu tavsiye ederim. Şimdi yanımda yine birkaç tane kitap var ama, e, iki tane de gazete var. Bugün epeyce hazırlandım. E, çünkü izleyenlerden ısrarlı taleplerle yeni video yok mu, yeni video yok mu diyerek beni sürekli, e, dürtüklüyorlardı. Demek ki bu Art T V'nin, e, yayınları bir nevi, e, brand loyalty denilen, e, marka alışkanlığını oluşturmuş. Hatta hafif türde bir bağımlılık oluşturmuş. Ama şu ikazı da ben söyleyeyim. Şimdi bunların, e, ila nihaya süreceğini zannetmeyin. Şimdi e, neticede ben tek kişi e, yayın yapan bir kişi olarak bir faniyim. Yani e, bunların sonsuza kadar sürmeyeceğini e, varsayım olarak düşünelim. Muayyen bir süre inşallah sürer. Ondan sonra Allah kerim. Şimdi ama ben habire e, yeni video isteyenlere şunu öncelikle hatırlatayım. Ben iki bin on beşten bugüne değin altı sene takriben üç bine yakın herhalde saymadım. E, ama e, tahmin ediyorum üç bine yakın videoyu yüklemişimdir ve bunların normal bir okurun tamamını izlediği iddiasını ciddiye alamam. Çünkü e, hayli fazla yayın var orada. Dolayısıyla ben yeni yayın isteyenlere öncelikle benim bir üretme kapasitem e, olduğunu, tabii kendimi de e, şarj etme mecburiyetinde olduğumu, kendimi tazeleme, yenileme e, mecburiyetinde olduğumu hatırlatayım ve böyle durumlarda siz ne yapabilirsiniz? Eskiye dönerek izlemediğiniz mutlaka bir video vardır. Onları bulursunuz. Onlar da ilginç. Ben çünkü güncel şeylere öyle fazla değinmiyorum. Benim temalarım hep klasik temalar olduğu için eskimez onlar. Dönüp dönüp izleyebilirsiniz ve üç bin videonun içinde de herhalde bir izleyen ben hepsini izledim, ezbere biliyorum diyemez. Muhakkak vardır izlemediğiniz. Öncelikle onları izleyin derim ben. Neyse. Şimdi bugün iki gazete iki kitap getirdim. Ama e, bir hafta on gündür o kadar yoğun olarak tercüme yapıyorum ki hiç e, enerjim kalmadı bunları e, tetkik edip yorumlayacak, çevirecek kadar. Dolayısıyla biraz dinlendikten sonra belki e, bunlara yoğunlaşırım. Bugün aldım Financial Times gazetesi. İlk defa bu gazeteyi aldım elime. Dolayısıyla formatına aşina değilim. E, formatına şöyle biraz aşina olup yazılarına şöyle bir göz gezdirip ilginç yazıları belki çevirebilirim. Ve hakikaten de e, açıkçası bu ecnebilerin, ben gazetelerin de öyle ağım şahım bulmuyorum. Dişe dokunur ara sıra yazı oluyor. E, ve şunu anlıyorum ben. Şimdi dünyada hakikaten de Kitleye yönelik. Ha, bu konularda okur yazar, nispeten aydın, güya aydın denilebilecek bir kitleye yönelik yayın yapıldığı için mutlaka e, öyle çok fazla parlak şeyler çıkmıyor. Yine bir müşteri kitlesini ve onun kapasitesini gözeterek yazıyorlar. Dolayısıyla ben e, aslında bunların da e, menzilini anlamaya başladım. Şimdi bir de The New York Times gazetesi var. E, bunların, bu yazıların aslında ne kadar e, yavan şeyler olduğunu da anlamaya başlıyorum yavaş yavaş. E, bir de kitap var. Elimde iki kitap var. Bunlara para bile vermedim. Şimdi hikayesini anlatırım onun. Bu güya e, efsane olmuş bir kitap Türkiye'de. Aslında bunun hakkında e, ciddi bir e, şey yazılabilir. Master veya doktora tezi yazılabilir ama benim kanaatim hiç hiç bunun hakkında müsbet değil. Yani çok şeyler duymuştum eskiden bu kitabın hakkında ama e, şöyle bir sayfalarını çevirince dedim ki Türk usulü yazılmış bir pulp fiction'dır bu ve kenara bıraktım bunu. Henüz hepsini okuyamadım ama hatta burada bazı pasajlarını okuyup e, şerh düşmek, yorumlamak ilginç olur. Şimdi bir de şu var ama bunu bilmiyorum da ben e, tesadüfen kitapçıdan değil bunları, ben eskiciden buldum. Şimdi minibüs caddesinde yürüyordum. Eskici pek çok kitabı e, seyyar arabasına dizmiş. Bir de başka eşyaları falan var. Ben kokusunu aldım. Böyle şeylerin kokusunu alırım ben. E, kenepirin, <laughs> kenepirin kokusunu alırım. Yaklaştım. Adam kaçtı benden. Ka- kaçıyor. Ben kovalıyorum, o kaçıyor. Halbuki e, fiyat sordum. Ya bunun fiyatı nedir dedim. Sen al onları, ben senden para istemiyorum dedi. Kaçmaya başladı benden. Allah Allah. Kaçıyor. Neyse ondan sonra e, bir acayip bir adamdı. Şöyle başka kitaplar da vardı. Karıştırıyordum. Geldi şöyle arabasının üzerine bir hurda bir eşyayı şöyle pat diye vurdu. E, ben dedim ki herhalde istemiyor beni burada dedim. Hiç para vermeden şu iki kitabı da böylece almış oldum. Yani eskiciden e, şu e, bir zamanların yirmi kaç kim bilir kaç baskı yapmış kitabını. Eski bir kitap. yirminci yüzyılda yazılmış. E, daha yeni bir çeviri kitabı hiç para vermeden almış oldum böylece. Şimdi ama bugün ben epeyce yorgunum ve e, şöyle biraz belki dinlendikten sonra e, enerjimi kazandıktan sonra şuralara bir girebiliriz. Ama e, şu kadarını söyleyeyim.
E, vasatlık şeyi var ya, e, hatta Türkiye'de bir ara Türkiye'yi Vasatistan diyorlardı. Vasatlar Cumhuriyeti. Kimdi onun e, mucidi bilmiyorum. Zülfü Livaneli miydi? Öyle bir tabir uydurmuştu. Vasatistan Cumhuriyeti, Vasatlar Cumhuriyeti diye. Ben maalesef görüyorum ki sadece Türkiye değil, dünyanın pek çok ülkesi bir Vasatistanlara dönüşmüş veya Vasatyalara dönüşmüş. Yani bu durumda e, bir kitle medyası, velev ki okur yazar olduğu varsayılan kitleye yönelik çıkan medyaların müşterisi olup da vasat şeyleri e, ineklerin geviş getirmesi gibi çiğnemenin hiçbir anlamının kalmadığını düşünüyorum ben.